Sen orada ne yiyorsun bakayım? Sen orada ne yiyorsun bakayım? Paşam. Paşa. Heh, çekirdek tarlasına düştü. Ha, götür köşede yeme, orada ye. Orada ye. Ye orada. Gel bakayım. Gel gel gel. Bak bak bak. Yavrucuğum, orada çekirdek varken kağıt yemek ne ya? Bir de faturalarımı yiyor. Ha, çikolatayı ye. Ye çikolatayı. Ah be yavrum, ah be yavrum. Tadı nasıl? Güzelse ben de yiyeyim. Olur mu? Aşkım. Aşkım. Bana baksana. Bak bana bak. Bana bak bana. Aç çikolatayı, aç getir bana. Aç da getir bana. Hadi. Çikolatayı aç, bana getir. Anlıyorsun, anlamamazlıktan gelme. Hadi bakalım. Aç oğlum. Aç aç. Aç getir bana. Aç da getir. Beraber yiyelim.